Herkese merhaba sevgili dostlarım. Ben Çopur hocanız ve bugün neredeyiz? Bugün Mozaik Yayınlarındayız. Mozaik Yayınları'nın biliyorsunuz inanılmaz güzel bir akıl defteri var ve bu akıllı defter içerisinde yer alan kareköklü ifadeler konusunu sizlerle beraber bölüm bölüm, tane tane, parça parça işleyip bitireceğiz sevgili arkadaşlar. Peki bugün ne anlatıyoruz hocam? Bugün tam kare sayıların karekökünü sizlerle beraber işleyeceğiz. Hemen akıllı defterimizden sayfa doksan üçü açıp benimle beraber konu anlatım kısmını doldurabilir ve konuyu çok iyi bir şekilde kavrayabilirsin diyelim ve klasik girişimizi yapalım. Ne diyoruz arkadaşlar? <laughs> Elimizde kalem, önümüze notlar, gelsin sorular.
Mozaik dünyasını keşfetmeye hazır mısın? Hadi başlayalım.
Şimdi hazırsak hadi başlayalım. Ne diyor arkadaşlar? Tam kare sayıların karekökü. Hocam önce tam kare nedir? Birazcık bundan bahsedelim. Bu bizim için çok daha önemli arkadaşlar. Bakın, bir doğal sayının karesi şeklinde yazılabilen sayılara biz tam kare sayılar diyoruz. Yukarıda verilen karelerin hem kenar uzunlukları hem de alanları birer tam kare sayıdır. Bak arkadaşım, burada olayı iyi bir şekilde kavramamız lazım. Herhangi bir sayının karesini aldığımız zaman elde etmiş olduğumuz her sayımız bizim için bir tam karedir. Mesela birin karesi bir. Hocam bir tam kare sayı. ikinin karesi dört. Hocam bir tam kare sayı. üçün karesi dokuz. Hocam bir tam kare sayı. Hocam dördün karesi on altı. Bir tam kare sayı. Veya beşin karesi yirmi beş, altının karesi otuz altı. Kısacası herhangi bir doğal sayının karesi olan bütün sayılarımız bizim için bir tam kare sayıdır. Tam kare sayılarımızı zaten yukarıdaki şekillere dikkat ederseniz bir kare biçiminde vermiş. bir çarpı bir, bir santimetre kare. iki santim iki santim dört santimetre kare. üç santim çarpı üç santim dokuz santimetre kare olarak biz burada alanlarımızı da çok rahat bir şekilde bulabiliyoruz. Hocam yani tam karenin karekökle ne alakası var? Arkadaşım asıl alakası kısmı burada daha yüksek bizim için. Bir, önce bir karekök nedir? Bundan bahsedelim. Ondan sonra tam kare ile arasındaki o inanılmaz bağdan bahsedeceğiz. Bir sayının kendisiyle çarpımını bulmak için kullanıyoruz biz karekökü. Örneğin üç sayısını kendisiyle çarpmak üçün karesi işlemidir. Bu bildiğimiz, size yukarıda anlatmış olduğum tam kare ifadenin bir tanımı. Karekök ne hocam peki? Bir sayıyı elde etmek için hangi iki sayıyı aynı anda çarpmamız gerektiğini bulmak için kullanılır. Örneğin dokuzun karekökü üçtür. Nasıl yani hocam? Arkadaşlar karekökün bir sembolü var. Önce karekökün sembolünü buraya bir çizelim. Bakın burada sembolümüz belirtilmiş. Karekökün bir sembolü var. Bu kareköklü ifadenin içerisinde bulunan sayılarımızın bazıları dışarı çıkabiliyor. Yani bazıları dışarı çıkabiliyor derken şöyle ifade edelim. Bazı sayılarımız kökten kurtulabiliyor, bazıları karekök içerisinde kalıyor. Eğer bir sayı aynı, bakın bu önemli bir kavram. Bir sayının hangi iki sayının çarpımının olduğunu bulma işlemine biz karekök diyoruz ya. Karekökün içerisindeki sayı eğer bir tam kare sayı olursa kök dışına çıkabiliyor. Olayın aslında en önemli bağlantısal kısmı bu. Biz genelde sınıfta şöyle anlatıyorum ben çocuklara. Arkadaşlar diyorum karekökü bir hapishane gibi düşünün. E hocam tam kare sayılar çıkıyor. E diğerleri kalıyor arkadaşlar, <laughs> çıkamıyor. Yani olayın basitsel kısmı bu. Yani hocam karekök yirmi beş. Bak iyi düşün. Karekök yirmi beş. yirmi beş neyin karesi? beşin karesi. Hocam o zaman bu sayımız karekök dışına beş diye çıkabilir. Bir sayının hangi iki sayının çarpımı olduğunu bulma işlemidir karekök. Bu önemli bir kavramdır. Veya alanı verilen bir karenin bir kenar uzunluğunu bulma işlemidir. Karekökün içerisindeki bir sayı bir tam kare sayıysa kökten çıkabilir. Eğer bir tam kare sayı değilse kökten çıkamaz arkadaşım. Karekökün içerisindeki sayı otuz altı. Hocam otuz altı neyin karesi? altının karesi. altının karesi olduğu için karekök dışına bu ifademiz altı olarak çıkabilir arkadaşlar. Olayımızın özü, mantığı bu. Bu şekilde yorumlayacağız. Mesela karekök altmış dört. E hocam sekizin karesi karekök altmış dört. O zaman kök dışına sekiz diye çıkar. Ama otuz beş neyin karesi arkadaşım? otuz beş herhangi bir sayının karesi mi? Değil. otuz beş bir tam kare sayı mı? Değil. O yüzden otuz beş karekök dışına çıkamaz diyoruz arkadaşlar. Olayın özü bu aslında. Karekökün içerisindeki sayımız bir tam kare ise kökten çıkarabiliyoruz. Eğer bir tam kare sayı değilse kökten çıkamaz. Hocam peki biz burada hangi doğal sayıların karesi olduğunu ezbere bilsek? Ya arkadaşım zaten çöze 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 hepsini öğreneceksin. Çok da ben sana burada oturup arkadaşım birin karesinden otuzun karesine kadar hepsini ezberle demeyeceğim. Zaten soruları çözdükçe çözdükçe çok daha iyi kavrayacaksın. Hocam otuz altı mesela altı diye çıkıyor dedik ya. Mesela kırk dokuz nasıl çıkacak? Karekök kırk dokuz. E karekök kırk dokuz yedinin karesi dışarı nasıl çıkacak? yedi. Bu kadar. Bir tam kare sayı kökten çıkabilir. Tam kare sayı olmayan bir ifadeyi kökten çıkaramıyoruz dedik ve bir örneğimiz daha var. Bunu da anlatalım. Çünkü ikinci kuralım neydi? Alanı verilen bir karenin bir kenar uzunluğunu da bulma işlemidir dedik. Ne diyor? Yanda verilen bir, iki tane karemiz var. Diyor ki bu karelerin bize kenar uzunluklarını bulalım. Hocam alanı otuz altı santimetre kare. Ne yapacağız bir kenarını bulmak için? Kök otuz altı yazacağız. Hocam kök otuz altı altının karesidir. altının karesi kök dışı nasıl çıkar arkadaşım? altı diye çıkar. İkinci karemizin alanı kırk. Hocam kök kırk. Arkadaşım kök kırk ama kök kırk kökten dışarı çıkamadığı için maalesef karekök kırk olarak kalır ve biz burada bir kenar uzunluğumuza kök kırk deriz. Kısacası eğer kök içi tam kare ise çıkar, Tam kare değilse çıkamaz dedik. Hadi aşağıdaki örneklerimize geçelim. Aşağıdaki sayıların hangi sayıların karesi olduğunu bulalım. Hocam yüz yirmi bir, arkadaşım yüz yirmi bir on birin karesidir. Yani on bir. seksen bir dokuzun karesidir. Yani dokuz. kırk dokuz yedinin karesidir. Yani yedi. yirmi beş arkadaşım beşin karesidir. Yani beş. yüz kırk dört on ikinin karesidir. Yani on iki diyebiliriz arkadaşlar. Bu başka bir şey yok. Evet arkadaşım, etkinlik biri bitirdik ve etkinlik iki sana ait. Etkinlik ikideki soruları tamamlıyorsun, ödev olarak yapıyorsun, kontrol ediyorsun. Etkinlik birde ne yaptıysak aynısını etkinlik ikide de uygulayabilirsin. Hemen hızlı bir şekilde devam edelim. Etkinlik üç ile sorularımızı çözmeye diyelim. Ne diyor? Aşağıda verilen sayılardan kök dışına çıkabilenleri tik işaretiyle belirleyelim. Yani bakacaksın karekök içlerine, hangisi bir tam kare sayı? Hocam otuz beş bir tam kare sayı değil, elli bir tam kare sayı değil, yüz bir tam kare sayı. Niye? on sayısının karesi. Hocam yüz altmış bir tam kare değil, iki yüz seksen dokuz bir tam kare, on yedinin karesi. üç yüz yirmi bir şeyin karesi değil maalesef. üç yüz yirmi dört bir tam kare sayı, on sekizin karesi. dört yüz bir tam kare sayı, yirminin karesi. O yüzden arkadaşlar tik işareti koyduklarım kökten tam olarak çıkabilen sayılardır. Çünkü tam kare sayılardır. Etkinlik üç için sevgili arkadaşım B maddesi size ödev. Bak A'yı yaptık, B senin arkadaşım. B'deki kısmı yapıyorsun, tamamlıyorsun, bitiriyorsun, kontrol ediyorsun. A'da yukarıda biz zaten nasıl bir yol izlediysek aynısını aşağıda uygulayabilirsin sevgili dostum. Geldik etkinlik dörde. Aşağıdaki kenar uzunlukları verilen dikdörtgenler ile aynı alana sahip olan karenin bir kenar uzunluğunu bulalım diyor. Hadi bakalım. Alanı nasıl bulacağım? yirmi çarpı on diyeceğim. Kaç oldu arkadaşım? iki yüz. Alanı iki yüz olan bir karemizi düşün. Alanı iki yüz olan bir karemiz. Bir kenarı nasıl bulacağız? iki yüzü kök içerisine alacağız. Karekök iki yüz diyorum ama karekök iki yüz kökten çıkamaz. Neden? Bir tam kare sayı değil arkadaşım. Geliyorum ikincisine. Ne yapacağım? otuz iki çarpı sekiz diyeceğim. iki yüz elli altı. Alanı iki yüz elli altı olan bir kare düşünelim. Düşündük. Nasıl bulacağız bir kenar uzunluğumuzu? Karekök iki yüz elli altı diyeceğiz. iki yüz elli altı on altının karesidir. Bir tam kare sayıdır ve kök dışına on altı olarak çıkartabiliriz. yirmi yedi çarpı üç diyorum. Elde edeceğimiz değerimiz kaç oluyor arkadaşım? seksen bir. O zaman alanı seksen bir olan bir kare düşünelim. Düşündük. Alanı seksen bir olan karemizin bir kenar uzunluğunu bulmak için alanımızı seksen biri kök içerisine alıyorum. Kök seksen bir kök dışına dokuz olarak çıkar. Çünkü seksen bir bir tam kare sayıdır. Ve devam ediyorum. otuz çarpı on iki diyorum. Çarpımımız üç yüz altmış. Hocam alanı üç yüz altmış olan bir kare.
Bir kenar uzunluğunu nasıl bulacağım? Alanımızı karekök içerisine alacağız. Kök üç yüz altmış diyeceğiz. Ama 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 arkadaşlar karekök üç yüz altmış demem bir şey ifade etmeyecek. Çünkü üç yüz altmış bir tam kare sayı değil ve kökten çıkamaz dedik. Diğer sayfamızdaki alıştırmalarımıza geçtik. Yukarıda otuz adet birim kare verilmiştir. Bu birim karelere en az kaç birim kare daha eklenirse elde edilen birim karelerin tamamı ile bir kare modellenebilir. Yani diyoruz ki otuza öyle bir sayı ekle ki eklediğimiz sayı bir tam kare sayı olsun. E arkadaşım otuzdan büyük alabileceğimiz en küçük tam kare sayımız nedir? altının karesi otuz altı. Hocam otuz altıdan ben otuzu çıkartırsam altı bulacağım. Yani arkadaşım altı tane birim kare daha eklersem alanı otuz altı olan ve kenar uzunluğu altı olan bir kare modelleyebiliriz diyeceğiz. otuz altı çünkü bir tam kare ifade. Geliyorum aşağıdaki sorularımıza. Verilen şekillerin çevre uzunluklarını hesaplayalım. yüz doksan altı bir tam kare sayı, on dördün karesi. Her kenar uzunluğumuza on dördü yazıyoruz. yüz yirmi bir on birin karesi. O zaman her bir kenar uzunluğumuza on bir diyoruz. seksen bir dokuzun karesi. Her bir kenarımıza dokuzu yazıyoruz. Hocam on birde burada on bir ve on dört. on dörtten on biri çıkarıyorum. Buradaki uzunluğumuz üç. Hocam on birden dokuzu çıkarıyorum. Buradaki uzunluğumuz iki. Gördüğüm bütün değerleri on dörtleri, on birleri, dokuzları, üçü ve ikiyi topladığımız zaman elde edeceğimiz değerimiz kaç arkadaşım? doksan altı. Buna göre birinci şeklimizin çevre uzunluğuna biz doksan altı diyebiliriz. B'nin ikinci maddesi senin arkadaşım. Tamamlıyorsun, çözüyorsun, ödev olarak yapıyorsun. Hem biz yukarıda neler yaptığımızı biraz da sen pratik etmiş ol. Hem de eksik olduğun ve görebileceğin kısımları tamamlamış ol. Et alıştırma birin B'sinin ikinci maddesini tamamlıyorsun ve kontrollerini yapıyorsun. Yukarıda ne öğrendiysen aynısını uyguluyorsun. Ödev olarak yapıyorsun. Böyle devam ediyoruz diyelim. Ve geldik son kısmımıza. Konu anlatım kısmımızdaki, uygulama kısmındaki son örneğimizi yapıyoruz. Dersimizin birinci kısmını bitiriyoruz arkadaşlar. Bakın burada bir bilgi verilmiş. Bu bilgi boşuna verilmedi. Bak arkadaşım burayı iyi kavrayalım. Tam kare sayılarıyla sayım yapmaktansa kareköklü ifadeleri sayım yapmak her zaman daha kolaydır. on ile iki yüz arasında kaç tane tam kare sayı vardır? Burada ondan büyük ilk tam kare sayının kökünü bulunuz. Bulalım kaç? Kök on altı yani dört. Daha sonra iki yüzden küçük ilk tam kare sayının karekökünü bulalım. yüz doksan altı yani on dört. O zaman dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört diyerek on bir adet tam kare sayı var diyebiliriz diyor. Böyle bir ifade kullanılmış. Peki Kenar uzunlukları birer doğal sayı olan alanı iki yüz elliden küçük kaç adet tam kare sayı çizilebilir? O zaman şöyle yapalım mı? iki yüz elliden küçük en büyük tam kare sayıyı bulalım. Hocam iki yüz elliden küçük en büyük tam kare sayımız iki yüz yirmi beş, yani on beşin karesinden on beş. O zaman birer doğal sayı çizmek istiyorsam en küçüğü de kaç arkadaşım? birin karesi, yani kök bir, birin karesinden bir diyebiliriz. E hocam o zaman bir ile on beş arasındaki değerleri alacağız. bir ve on beşe dahil olacak. O zaman ne yapacağız arkadaşım? Hemen yazıyorum. Burada birimiz var. Hani bir olarak tam kare ifadeleri çizebiliyoruz burada. Hocam birimiz var, dördümüz var, dokuz, on altı, yirmi beş, otuz altı, kırk dokuz. Bu arada alanlarını yazıyorum. Kenarlarını da zaten bir, iki, üç, dört, beş diye yazabilirsin. kırk dokuzumuz var, altmış dört var, seksen bir var, yüz var. Başka ne var? yüz yirmi bir, yüz kırk dört, yüz altmış dokuz, yüz doksan altı ve iki yüz yirmi beş. Arkadaşlar birden başlayıp on beşe kadar gidiyoruz. Yani on beş adet kare çizilebilir diye biliyoruz arkadaşlar. Geldik B'ye. Aynı mantık. yüz on ile bin arasında kaç adet tam kare sayı vardır? yüz ondan büyük en küçük tam kare sayımız karekök yüz yirmi bir, yani on birin karesinden on bir. Güzel. Şimdi ne yapacağız arkadaşım? binden küçük en büyük tam kare sayımızı bulacağız. binden küçük en büyük tam kare sayımız dokuz yüz altmış bir, otuz birin karesinden otuz bir. Hocam on birden otuz bire kadar toplam yirmi bir adet değerimiz olduğuna göre yirmi bir adet kare çizebiliriz. yirmi bir adet tam kare değerimiz vardır diyebiliriz dedik. Kalemimizi bırakabildik sevgili arkadaşlarım. Evet sekizinci sınıflarım, evet L G S öğrencilerim, sizlerle beraber bugün en önemli konularımızdan biri olan kareköklü ifadeler konusuna başladık ve bugün tam kare ifadeleri sizlerle beraber tamamladık. Serimiz devam edecek. Akıl defterimizden konu anlatımlarımız devam edecek. O yüzden mutlaka bizi takip etmeyi ve konularımızı tane tane dinleyip not almayı unutmayın diyelim. Bitişe geçelim. Bu videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın diyelim. Bir başka konu anlatımı ve soru çözüm videosuna görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Sağlıcakla kalın sevgili dostlar.